Ah, arka bacaklarım hala acıyor. Sabah sporunu merdivenlerde yapıyoruz zaten. Pazartesiden de ön bacaklarım yorgun. Ulan ben sizin var ya, bir daha geleceksiniz lan siz. Üst katta, dur açayım göstereceğim. Üst kata gidiyorlar, bir işlemler bir şey yapıp bak akşam böyle bırakmışlar. Tamam. Saat 6. Şimdi yorgunum ya, yorgun kalktım biraz. Gece yok uyuyamadım duru falan. Neyse saat 6. Bugün arka bacak, iç bacak ve kalça çalışacağım. Üstüne de kardiyo yapacağım. Yoğun bir, uzun bir şey olacak. Uzun bir antrenman olacak. Hem ağırlık antrenmanı üstüne kardiyoyu da ekleyeceğim. Gün içerisinde çünkü yoğunluğum var. Ekstra bir kardiyo vesaire yapamam. Yani nereden baksan işte 40, 40, 80, 1,5 saat falan bir antrenmanım olacak. Evet ya, bu arada çok konuşuyorum. Yani kendime göre çok konuşuyorum. Bir de heves de var herhalde. Yani yapmak da istiyorum. Ama bakalım sonrasında ne olacak. Bugün de kiloma baktım. 101,5 kilom şu an. İyi. Maksimum 95 kilo olabiliyorum. Kendi yarıştığım kategoride, kendi sikletimde. 6 kilo falan bir fazlam var. O da önemli bir kilo değil. Sadece yağ oranım düşük. Bundan daha böyle daha da aşağı inmek hem beni gün içerisinde yoracak. Ama olsun işte neyse ha falan filan. Kilom 101, 101,5 o civarlarda gidiyor geliyor. Forma da baktım, form da güzel. Bugün de değişiklik var. Her şey yolunda. Ben başlıyorum. Biraz ısınayım. Of. Of. Her yerimden çat çut sesler. Ama henüz şey gelmedi böyle arka bacağımla iç bacağım, arka bacağımla kalçamı kastığım zaman o derinden Kas kasılması sesleri henüz daha gelmeye başlamadı. 2 haftaya kadar herhalde, çünkü bakıyorum, kontrol ediyorum. Onun da bir 2 haftası falan var. Yağ oranı düştükçe geliyor, onlar ortaya çıkıyor. Özellikle işte son zamanlarda, son haftalarda. Onu da öyle kontrol ediyorum her sabah. Kalkıyorum şöyle. Oluyormuş şimdi. Ah, yok olmuyor. Daha var. <laughs> Diyorum bir vakum çalışması falan yapayım. Sonra vakum yapmıyorum. Yani vakum için bir çalışma yapmıyorum. Bir zaman ayırmak istiyorum ama kalk zaten gel kardiyo yap, kardiyodan sonra kalf yap, karın yap, poz yap. Bazen poz da yapmıyorum. Yoruyor. Bir de vakum için ekstra bir vakit ayırmıyorum, ayıramıyorum. Yani angarya geliyor bana. Neyse. Ben bir bugün modum ne diyor? Rammstein ya da Sagopa. <laughs> Nasıl bir şey? Rammstein mi, Sagopa mı? Nasıl? Sagopa. Oh, antrenmana ufak ufak kurulmaya başlıyorum. Ufak kiloyla leg curl yapıyorum 1-2 set. Şimdi hyperextension'a kilomu alacağım. Deadlift de yapacağım bugün. Arka bacak ve kalça için. Ufak ufak onları böyle döneceğim. Sonra uzanarak arka bacak leg curl'e başlayacağım antrenmana. Bunu taşımak da zor ya.
Ah, tamam, bu şarkıyı değerlendireceğim. İlk seti yapacağım şimdi. Bir 20-25 tekrar kadar sette kalacağım. Tabii seti yaparken hareket formlarında değişecek yani. Önce nizami yapacağım, sonra biraz belimden destek alarak devam edeceğim. Belimden, omzumdan, artık nereden gelirse.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home run.
Ya. Of. Ah. Ah. Ay. Acıdı be. Ah. Ah. Oh. Oturayım. Oh. Ah. İyi geldi set. Bir kaç yaptım saymadım ama sanırım 20-22 tekrar falan. Bakacağım. Ah. Ah. Bir set daha yapacağım biraz dinlenip sonra bir back off set yapacağım burada. Ufak bir kiloyla kontrollü 10 tekrar yapıp ya da 8 tekrar yapıp bırakacağım. Su.
I'm hitting and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything?
Ah.
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find
Oo, iyi. İyi geldi. Oo. Uf, bacağım, ayağımı kaldıramıyorum. Aa. <laughs> Daha çok var değil mi? Daha çok var. Daha saat 6. 9'a kadar pompa. 9'a kadar. Akşam 9'a kadar. Aa, ikinci setimi de bitirdim. Burada ufak ufak kiloları düşürerek devam ettim. İşte bir nevi drop set yaptım. Yani şu an bu makine için iş bitti benim için. Aa, bu makinede iş bitti. Ama bir böyle bir kontrollü yine. Şu an az önce taktığım en ufak kiloda bir 8-10 tekrarlı bir set yapacağım. Sonra burayı bitireceğim. Zaten bu zaten zor olanıydı. Of, arka bacaklarımın içi acıyor. Ayağa kalkacağım, o ağrıyı yaşayacağım diye. Ah, bu ne lan? Of.
what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it?
Of.
Burada. Burada gerçekten hem yukarıya kalktığım zaman arka bacaklarımı kasıp aşağı doğru inerken de sonuna kadar esnediğimi, arka bacaklarımın esnediğini hissedebiliyorum. Bu yani iyi. Benim boyum için de şu an çok uygun. Oh. Bak yine başa döndü bu dünya. Yine aynı. Ay daha var be.
You gonna be? And do you believe you could do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Ah. Kulaklığı da çıkardım. Benim kulaklığımın şarjı bitmişti. Bu da oradan bir tane kulaklık buldum. Onu taktım ama kulağımda durmadı. Oynadı falan. Siktir ettim.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh.
10 tekrar kadar yaptım herhalde. Aslında devam edebilirdim. Şimdi strapları takacağım. Yine 10-12 arası bir tekrar yapacağım. Öyle bir set yapacağım. Ya olabildiğince aslında her tekrarda kasları kasıp iyice esnetmeye odaklanıyorum. Yani bir tekrar fazla ya da iki tekrar az olmasının pek bir önemi yok benim için. O yüzden illa şu Tekrar sayısına ulaşacağım diye bir düşünceyle sete girmiyorum. Kullandığım ağırlıklar benim aşağı yukarı belli. O ağırlıkları kullanarak olabildiğince iyi set çıkarmaya çalışıyorum. Yani 8 de olabilir, 13 de olabilir. O setin içerisinde tam kasılıp esnemeyi sağladığım sürece tekrarı çok fazla da önemsemiyorum. Oh! İyi, iyi. Şimdi daha iyi bir set yapacağım. Ah, stop.
Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Diyetten önce ah şunu, ulan bu kadar düşer mi be? 17, 18, 17,5 tekrar ya, yapıyordum. Hepsi kontrollü. Üf. Diyet yapmak gerçekten zor. Ah.
I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Of.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things.
Sumo squat yaparken bacakları zaten açıyorum. Ayak parmakları dışa doğru çeviriyorum. Ayak tabanımla basıyorum yere kuvvetli bir şekilde. Bu sayede hem arka bacaklarım çalışıyor, esniyor ve kasılıyor. Yukarı kalkarken arka bacaklarımı da kasabiliyorum. İç bacağım ve kalçam da çok fazla devrede. Zaten iç bacak için yapıyorum bunu ama yukarı kalktığım zaman şöyle nasıl yapacağım ya? Neyse. Esnedim. Kalkarken de yine tabanımla basıp ittirdiğim zaman burada iç bacağımı ve özellikle kalça kaslarımı çok ciddi bir şekilde kastığımı, çalıştığını hissediyorum. Dur dinleneceğim. Yusuf!
What you gonna do for it? How you gonna
Neredesin lan? Uyuyor, uyuyor. Tıraşa gittim biraz. Ya saçım yine buna benzer bir şeydi işte böyle. Üstü kıvır, yani işte böyle biraz dalgalı kıvırcık. Ama arkalar kesiyorduk yani falan, kesiyordu. Gittim yeter dedim ya bir değişelim falan. Benim kardeşim de yapıyor bu saçtan böyle bir şey. Ona söyledim, dedim böyle böyle Yusuf'un gibi yap dedim. Aa dedi onu mu yapalım falan. Sonra şeyi gösterdim. Chris Bumstead'i gösterdim. Dedim oğlum dedim işte yap böyle bir şey. O da bir kere Bora'ya yönlendirmiştim ona. Bora da demiş, Bora da onun fotoğrafını göstermiş. Abi demiş bana bu adamın bıyığından yap. <laughs> Nesiniz lan diyor. <laughs> Neyse. Başladı tam böyle tıraş etmeye, yanlara aldı, arkaya geçti. Kanka ben sana onu yapmayayım, başka bir şey yapayım. <laughs> Senden o çıkmaz. <laughs> Böyle bir şey yaptı.
do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up.
8'de Hakan abi gelecek.
But what's the point of living if you ain't having fun?
Bacak yapacak. Ölecek, ölecek.
So try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it, how you gonna move for it, what you
Yine başa döndü bu dünya. Şimdi ben bunu dün sabah bu sağlamdı. Öğlen hatırlamıyorum. Şimdi ben bunu Serhat'a mı sorayım, Yusuf'a mı sorayım? Ya da şu an ben bunu fark etmeseydim bu ne kadar böyle kalacaktı? Fark etmesem mi? Şöyle bıraksam mı? Şimdi ne olacak? <laughs> Kardiyo var. Yani şu an kardiyo yapmasam, akşam yaparım desem yapmam. O yüzden yapacağım. 8'de de ders var, 9'da ders var. 11'de var mı emin değilim. Bir telefon görüşmesi yapmam lazım. Bizim dersimiz var mıydı 11'de? Merhabalar. <laughs> Gelecek misin?
Let's go. I wake up.
<clears throat> Of.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet.
Antrenmanı bitirdim.
That great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid.
Of.
I need a change in my life, cause I don't think that there's nothing that makes me happy.
Şimdi bir rampa yukarı yürüyüş yapacağım 30 dakika.
Oh, hold my beer for a minute.
Bacaklarım çok yorgun.
Got to quit my job, cash in for a ticket.
İşte yaparken arka bacağım ve kalçama basarak yapacağım.
I'm gonna stay
Yine aktif çalışmaya devam etsin diye. Kardiyoyu da böyle bitireceğim.
I need a big change and I feel like living.
Zor olacak.
Big swing, home runs, I'm hitting, and I never look back, moving on till I get it all.
Ama artık tuta tuta, basa basa bir şekilde şurası 30'u gösterecek.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Başladık artık, bitireceğiz.
What you gonna be?
Of.
And do you believe you could do anything?
Of, 37 dakika oldu. Of, ben de ama çok acıktım. Saat de 51 geçiyor. Hemen hızlı toparlanıp derse girmem lazım. Hakan abi gelecek şimdi 8'de. Bir duşumu falan alacağım. Oh. Ne yapayım, teşekkür edeyim mi? Oh. Evet. Bugünkü antrenman da bitti sonunda.